İşte kediler hakkında çoğu kişinin bilmediği beş çarpıcı gerçek. Her kedinin burnu parmak izi gibidir. Yani her kedinin burun izi benzersizdir, tıpkı insanlarda parmak izi gibi. Kediler, insanların duyamadığı sesleri duyar. Onlar altmış dört kilohertz'e kadar yüksek frekanstaki sesleri algılayabilir. Bizim duyabildiğimiz en yüksek ses ise yirmi kilohertz. Kedilerin beyni yüzde doksan oranında insan beynine benzer. Sinir hücrelerinin yapısı ve işleyişi neredeyse aynıdır. Bu yüzden kediler oldukça zeki ve öğrenmeye açıktır. Kediler sadece mırlamaz, yüzden fazla ses çıkarabilir. Köpekler ortalama on ses çıkarabilirken, kediler yüzün üzerinde farklı sesle iletişim kurar. Ve ev kedisi saatte elli kilometre hıza ulaşabilir. Kısa mesafelerde Usain Bolt'tan daha hızlı koşabilirler. Kediler dünyasının bu şaşırtıcı yönlerini keşfetmek harika, değil mi?